Sayın Bakanım, Sayın Komutanım, Sayın Rektörlerim, Sayın Protokol, kıymetli katılımcılar, Bilgi Güvenliği Derneği adına ve destekleyen kurumlarımız adına hepinizi saygıyla selamlıyor. Bu yıl on sekizinci gerçekleştirdiğimiz Bilgi Güvenliği ve Kriptoloji Konferansı'na hoş geldiniz diyorum. Hepimizin bildiği gibi dijital savaşların, bilgi savaşlarının ve siber savaşlarının yoğun bir şekilde gerçekleştiği günümüzde siber güvenliğin ulusal güvenlik konusu haline geldiğini biliyoruz ve on sekiz yıldır Bilgi Güvenliği Derneği olarak yaklaşık e, kuruluşumuz yirminci yılına yaklaşıyor. Siber güvenlik konusunun önemine ve ehemmiyetine binaen ülkeler için ne kadar kritik, ne kadar önemli ve ulusal güvenlik açısından ne kadar anlamlı olduğu gerçeğinden hareketle yoğun bir şekilde çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi, etkinliklerimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Tabii ki bunu yaparken sadece Bilgi Güvenliği Derneği kapsamında ve bünyesinde bu faaliyetlerimizi, çalışmalarımızı gerçekleştirmiyoruz. Kurulduğumuz ilk günden beri bize yoğun destek veren, her türlü konuda yanımızda olan Ulaştırma Bakanlığımıza, Sayın Bakanımızın nezdinde teşekkürlerimi, şükranlarımızı arz ediyorum. Sayın Bakanımız da bütün bu süreç içerisinde bize çok yakından destek verdiler ve desteklerini esirgemediler. Büyük yoğunluğu içerisinde geçen yılda, bu yılda bu etkinliğimizi onurlandırdılar. Tekrar hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum. Aynı şekilde derneğimizin kurulduğu ilk günden ve bu etkinliklere başladığımız ilk anlardan itibaren bizlere ev sahipliği yapan ve her türlü konuda destek veren Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu'na, Sayın Bakan Yardımcımız ve Sayın Başkanımıza, geçmiş dönem bütün yöneticilerimize ve B T K çalışanlarına da buradan bir kez daha teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Aynı şekilde bütün üniversitelerimiz büyük çoğunlukla destek veriyor ama ilk günden beri birlikte olduğumuz Gazi Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, Milli İstihbarat Akademisi, TOBB ETÜ ve Hacettepe Üniversitesi bütün yöneticilerine, rektörlerine teşekkür ediyoruz. Bugün burada bizleri yalnız bırakmayan Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve Hacettepe Üniversitesi rektörlerimize de teşekkürlerimi arz ediyorum. Biz Bilgi Güvenliği Derneği olarak dört bileşenin bir arada olduğu bir sivil toplum kuruluşuyuz. Bünyemizde kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri, üniversitede siber güvenlik alanında akademik çalışmaları yürüten bilim insanlarımız, sivil toplum kuruluşları ve tabii ki sektörümüzün çok değerli temsilcileri yer almakta ve biz kurumsal üyelik üzerinden hareketle altmışa yakın Türkiye'nin en önde gelen bilişim ve iletişim, siber güvenlik sektörüyle birlikte bu çalışmalarımızı yürütüyoruz.
altmış küsür kurumsal üyemize bize her türlü desteği sağladıkları için bugüne kadar hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyor. Onların da katkılarının bundan sonra da devam edeceğini diliyor ve temenni ediyoruz. Sonuç itibarıyla siz değerli katılımcılarımıza hoş geldiniz diyor. Bizleri bütün etkinliklerde yalnız bırakmadığınız için ayrıca katılımlarınız, katkılarınız için de teşekkür ediyoruz. Basın mensuplarımıza hoş geldiniz diyor. Onlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Artık dünya siber savaşlara doğru gidiyor. Her gün yedi yirmi dört saat bu savaşların devam ettiğini düşündüğümüzde siber savunmanın, siber savunma gücünün, siber orduların, siber insan kaynaklarımızın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ve on sekiz yıldır, hatta kurulduğumuzdan itibaren dört tane şeye önem veriyoruz. Bir, siber güvenlik alandaki insan kaynaklarımızı yetiştirmemiz gerekiyor. Çok az sayıdayız. Dünya ile rekabet edebilmek için milli güvenliğimizi, ulusal güvenliğimizi, kamu güvenliğimizi sağlayabilmek için mutlaka siber güvenlik gücümüzü çok geliştirmemiz, siber ordularımızı, siber polis teşkilatlarımızı, e, siber özel kuvvetlerimizi geliştirmemiz son derece önem arz ediyor. Bunun için çok ciddi çalışmalar yürütüyoruz. Bütün kurumlarımız bunu yürütüyor. İkincisi, sektörümüzün çok desteklenmesi gerekiyor. Yerli milli çözümlere ihtiyacımız var. Değilse cihazlar ellerimizde patlıyor, avuçlarımızda patlıyor, kurumlarımızda patlıyor. En önemli, en kritik yerlerde patlıyor. Dolayısıyla yerli milli siber güvenlik ürünleri, çözümleri son derece önem arz ediyor. Bu konuda da Sayın Bakanımız destek oldular. Önümüzdeki günlerde e, TürkSat'la beraber e, Bilgi Güvenliği Derneği olarak bu konuda da çok ciddi bir çalışma yapmayı planlıyoruz. Dolayısıyla yerli milli sektörümüzü desteklemek son derece kritik hale gelmiştir. Bunun yanında düzenlemeler gerçekleştirildi. Kanun çıktı biliyorsunuz, siber güvenlik yasası, bu bizim için son derece önemli. Bir an önce bu teşkilatımızın, bu kurumumuzun da hayata geçmesi ve bu siber güvenlik konusunda Türkiye'nin politikalarını, stratejilerini bir an önce hayata getirmesi ve bu konuda da yapılması gerekenleri yapmasını hasreten acilen bekliyoruz. İnşallah bu da gerçekleşiyor olacak. Dolayısıyla bundan sonra siber güvenlik dediğimizde bütün dünyanın en önemli gündemi haline gelecek. Biz de Bilgi Güvenliği Derneği olarak bu konudaki öncülüğümüzü ve sorumluluğumuzu yerine getirmek için önümüzdeki yıllarda da daha etkin bir şekilde, daha kapsamlı bir şekilde sizlerin bütün desteğiyle bu etkinlikleri Türkiye'nin gündeminden düşürmeden yapılması gerekenleri yapma noktasında çabalarımızı, gayretlerimizi sürdüreceğiz. Ben tekrardan katılımlarınız, katkılarınız için hepinize saygılarımı sunuyorum ve teşekkür ediyorum. Sağ olun.